Şimdi İran meselesi aynı zamanda Amerika'nın Çin'le mücadelesinde de önemli bir yer tutuyor. Bundan yaklaşık 4 ay önce Çin Dışişleri Bakanı, o zamanın İran'ın Dışişleri Bakanı'yla ve sonradan dini liderli bir görüşme yaptı. Ve o görüşmede 10 yıllık 250 milyar dolar artı 200 milyar dolarlık da yatırımlarla toplam neredeyse 450 milyar dolarlık bir Çin yatırım paketiyle geldi masaya. Bu Çin'in zaten Orta Doğu'da, Orta Asya'da, Avrupa'ya doğru bu tek yol tek kemer projesi çerçevesinde oldukça yoğun bir Çin yatırımı var bölgeye ve İran ekonomisine. Sadece İran ekonomisine değil Çin petrolünün çok daha büyük bir kısmını Amerika'ya oranla Orta Doğu'dan alıyor. Amerika açısından petrole baktığımızda Amerika Meksika'dan daha fazla petrol alıyor. Mesela Orta Doğu'dan aldığında. Dolayısıyla Çin açısından Orta Doğu çok önemli ve Amerika Çin'le mücadele ederken acaba Orta Doğu'dan çıkıp bir bakıma Orta Doğu'nun bütün ekonomik dengelerini petrol üzerine kurulmuş olan Çin'e mi teslim edecek? Çin ana yatırımcı haline gelecek mi? askeri yatırımlar da yapabilir. Mesela F-35'leri satmaktan vazgeçerse Suudi Arabistan'a veya Birleşik Arap Emirlikleri'ne ki vazgeçme nedeni Çin'in oradaki yaptığı yatırımlar olabilir. Özellikle enformatik 5G dediğimiz telefon sistemine, iletişim sistemine Çin çok ciddi yatırımlar yapıyor bölgede, Körfez'de. O zaman Çin'in askeri açıdan da Orta Doğu'da adımlar attığını görebileceğiz. Yani temelinde eğer Amerika-Çin mücadelesi sadece Pasifik Asya bölgesinde kalmayacak ama küresel bir mücadele haline gelecekse Afrika'yı, Orta Doğu'yu, Avrupa'yı, bunun içinde Türkiye de var tabii ki, Orta Asya'yı, birazdan konuşacağımız Afganistan'ı büyük şekilde içerecekse ki öyle gözüküyor. Bu bir küresel mücadele, hatta kimileri buna yeni bir soğuk savaş diyor o mücadele içinde Ortadoğu'nun bir yeri olacaktır mutlaka. O yüzden İran'ı sadece Ortadoğu açısından değil Amerika Çin ilişkilerinde de dikkatli bir yer oturtmak gerekiyor.